Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie evimi tanıtacağım. Bunlar da deniz kızları. Bu yüzme bilmiyor ve o yüzme bilmediği için ona az su doldurduk. Hadi şimdi başlıyoruz. Evin asansörü bu. Şimdi kızı koyup içeri onu gezdireceğiz. Ve on dördüncü kata, ay on sekizinci kata gidiyor. Ben aşağı indiremiyorum ama e, yukarı indirebiliyor. Yukarı çıktı, çıkabiliyor. Hoppa hoppa. Şimdi buradan hop, şimdi yatak odası. Burada giyinme odası var. İçinde size göstereceğim. Sonra diğer odaya geçeceğiz. Güzel mi arkadaşlar? Çantaları da göster anne. Gözlükleri falan göster. Ben
Çekmecede ne var?
çekmecede de doğum günü taçları var. Çekmecede de doğum günü taçları var arkadaşlar. Çantaları da göstermedim anne. Bu da çanta ve elmaslı çanta da var. Dolap bu kadardı. Açtım. Etek görünüyor. Şunu da dolabı gene açayım. Şöyle eteği de koyayım. Tamam.
Barbie böyle şapkası da var. Arkası,
Hangi oda burası?
burası yatak oda ve elinde dondurma da var, unicorn dondurması. Hem şapkanın arkasını da göstereceğim size. Böyle. Ve yiyecekleri, içecekleri de var. Ve köpeği de var. Halısı da var. Böyle gördüğünüz gibi kedinin yumağı ve evi. Kedinin de böyle fiyonku var. Burada şömine. Bu da ısınmak için, ellerini ısıtmak için koltuk. Bu da telefon. Uyumak için de lamba. Bu da lamba işte, böyle ışık. Burası da oturma odası. Biri tablet izliyor, bir öbürkü de. Bunlar da yiyecekleri, içecekleri. Burada gene bir köpek var. Şimdi banyoya geçiyoruz. Banyoda böyle tarakları koyduk. Gördüğünüz gibi burada eşyalar var.
Şöyle.
Burada deterjan ve taraklar var. Bir de köpek tarağı var. Şimdi şunu koyuyoruz. Şimdi şunlara geçtik bu. Yıkanma için ördek. Bu da sabun. Bakın işte öyle. Şimdi havuza geçiyoruz.
Klozeti göster.
Klozeti aldım. Şurada da hem evi hem açılabiliyor hem açılabiliyor. Klozetin yerini bilemiyorsanız ya da burada şöyle nokta var. Oraya koyuyorsunuz bilemediğin. Klozeti nereye koymak istiyorsanız koyabiliyorsunuz. Buraya, buraya, her şeyi koyabiliyorsunuz. Banyo yaparken açıyoruz. Banyo bitince kapatıyoruz. Hem burada da yıkanmak için böyle açılıyor. Şimdi şuraya geçiyoruz. Burası kızların havuzu ve kaydırağı da var upuzun. Şimdi kaydıracağız. Bakın biraz ıslan, ıslanmış ama. Aa, gitti. Yavaştan mı? Yüz, yüz, yüz. Şöyle ayaklarını da şöyle yapalım. Saçım da ıslandı arkadaşlar.
Hadi diğerini kaydır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu bakın. Şöyle, şu şöyle yüzsün. Yerinde kaydırmıştım zaten.
Bu çok yavaş kayıyor.
Bir de yüzüstü koymuşsun kızı.
Hadi. Ay, diğerinin saçına değdim ya. Şunun saçı içindeyken çok güzel. Bu Barbie'nin ve Ken'in garajı, bir de arabası var. Vın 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 bip. Hem direksiyonu da var. Ay saçı, Barbie'nin saçı ıslandı. Bakın direksiyonu. Şu tuttuğum direksiyonu. Hem şöyle de olabiliyor. Saçım yere değiyor. Sürülüyor. Tı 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 toz. Ay motoru tosladı. Vallahi tosladık he. Burası dış kapısı ve içinde yemekler var. Hem kalpten yumurta da var. Burası posta kutusu ve bu da posta kağıdı, bakın. Arkasını da göstereyim. Böyle. Şimdi bunu atıyorum, arkadan çıkıyor. Böyle. Şurası arkası delik. Hop. <laughs> Oldu. Oradan çıktı gene. E kaldı. <laughs> Burası mutfak ve fırın da var burayı. Şimdi size göstereceğim. İçinde kekler var. Ve çıkartayım, bakın gördüğünüz gibi böyle. İçine geri sokalım. Hem baharatlı. Böyle de oluyor. İlk çiçek düştü. Geri şuraya bahçeye koyayım mı? Bahçede pizza olur.
İlk önce dolabı açmak gerek. İçine böyle bir şeyler koyabiliyorsunuz. İçine hem yemek de, limonata da, hem ketçap bile, su bile. Hem tava bile var. Hem sarısı da var benim. Yeni geleninde kırmızı. Oy, açtım neyse ki. Çıkartayım. Şöyle gördüğünüz gibi çıkabiliyor. İçinde bu var pizza şeyi, bir de bu var. Bu var pizza şeyi, bir de pizza şeyinden yeni çıkan bu var. Onun da ketçap şeyi var. Bakın. Allah, yandım yandım. Pizzayı kesmek için bu var. Hem oyun hamuruna da kullanabiliriz. <laughs> Da pizzayı şöyle almak için. Bu pizza. Oy tövbe tövbe, su düştü. Bunu almak için, fırına koymak için şöyle dikkatlice koyuyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Pişti. Dın diye ses çıkın. Ben burayı açayım bari dın diye ses çıksın diye. Alalım şimdi. <laughs> Fırını açtım. Fırını açtım. Sonra da oradan ses yaptım. Sonra da pizzayı aldım. Pizza fırını. Hep Allah düştü. Şimdi ben dolabı çıkartacağım. Yumurta alacağım da.
Çevir kameraya.
Bebeğe de soluğumuz var. Böyle gördüğünüz gibi içinde süt var. Şimdi de buraya koyuyoruz. Ay,
Dolabı kapat. Koy yerine.
koyalım. Anne. Arkadaşlar bu ev bu kadardı. Hem evin arkası da var. Orayı da yarın çekeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Güle güle.